Arkadaşlar Kur'an kursundan Kur'an-ı Kerim'imiz geldi. Ben Kur'an'da olduğum için ben şu anda bu eski, bu da yeni. Hadi açılışını yapalım. Bismillah. Daha iki gün mü önce, dün mü geldi? Dün geldi ya. Şöyle ismim üstüne yazıyor. Şurada da her okuduğun her okuduğun her ayet cennete vesile olsun diyor. Burada da ismim yazıyor Selman Kaya. Şimdi Kur'an-ı Kerim'imizi çıkartıyoruz. Şöyle. Şöyle çıkartıyoruz. Çıkarttım. Şöyle. Bu da e, öyle bir şey var. İçi de şöyle. İçine bakalım. Böyle. Bunu kimin yaptığını öğrenmek istiyorsanız şurada gösteriliyor. <coughs> Elhamdülillah. Şurada. Bir dakika, kamerayı temizliyorum. Ay çıktı. Gözükmüyor. Tam şurada Paşaköy Muhtarlığı İbrahim Uysal yazıyor. Çıkmış şurası. Annem bunu çeyizime saklayacakmış. Ama evde kullanabilirmiş. Şu anda Kur'an-ı Kerim dersimi, dersimi bulmaya çalışıyorum. <clears throat> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.